Evet, uzun bir aranın ardından hepiniz tekrardan Analiz Fantoken kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasamızı kontrol edeceğiz. Fan tokenlerde ne oluyor? Sezonlar bitmeye başladı. Bazı fan tokenler bu sezon istenileni asla yapmadı. Planımızda bir değişiklik var mı? Alımlara başlıyor muyuz veya Bitcoin tarafında neler bekleniyor? Kripto dünyasında neler bekleniyor? Bunları beraber zaten konuşacağız arkadaşlar. Bunların toplam genelini konuştuğumuz kanal ise tabii ki ana kanalımız olan Analiz Coin T R kanalı arkadaşlar. Burada global piyasaları konuşuruz ve tabii ki de her şeyi konuştuğumuz kanal aslında bu kısım oluyor. Bu kanalda ise fırsat gördüğüm fan tokenleri konuşuyorum. Zaten bu sezon gerçekten arkadaşlar sadece fan tokenlerden kazandık gibi bir şey. Bitcoin'den kazandık, fan token'den kazandık ki kazanamayan arkadaşlar da var fan token'den. Ya şöyle anlatayım sizlere. Bu sezon gerçekten ilginç oldu. Ya verdiler evet, gerçekten bazı fan tokenler iki x'ler üç x'ler verdi ama bazı beklenen fan tokenler de vermedi arkadaşlar ilginç bir şekilde. Tabii ki ismini söylemeden zaten bunları tahmin edebiliyorsunuz. Paris tarafı ve tabii ki de Barcelona tarafı. İkisi de beklentiyi karşılamadı. Yani çok fazla karşılamadı en azından onu söyleyebilirim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve şu anda şelale olmuş durumdalar. Barcelona neden düşüyor? Paris neden düşüyor? Bakın Barcelona'nın zaten şike olay buradan geliyor ve hala sonuçlanmayan bir olay var. Bu olay sonuçlanırsa veya Barcelona'nın yararına olmayan bir karar çıkarsa tabii ki çok negatif olaylar oluyor ve bu basit bir olay değil arkadaşlar. Çünkü direkt ligden bile gidebiliyorlar. Öyle bir olaydan bahsediyorum. Peki Paris niye düşüyor? Arkadaşlar Paris'te de anlattığım olay var aslında ki zaten Telegram'dan ben bunları yazdım arkadaşlar. Şu ana kadar şampiyon olan her takım illaki öncesinde fiyatlamıştır. Ta ki nereye kadar? Barça ve Paris'e kadar. Yani P S G ve Barcelona tutanlar için söyleyebileceğim tek şey şunlar. Paris tarafının en dip seviyesi zaten yüz T L ve altıydı. Ama nereye kadardı? Messi, Neymar gibi futbolcular Paris'ten gidiyorsa otomatik olarak zaten tokenin değeri düşüyor. Takımın çok bir mantığı kalmıyor. Adı üstünde taraftar tokeni bunlar ve bu isimler giderse zaten çok fazla ilgi bunlara kalmıyor arkadaşlar. Barcelona'da Messi'yi konuşabiliriz ama şu anda Messi de bu tarafa gelemeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü hala Barça'nın sonuçlanmamış bir olayı var. Bu sonuçlansın, ondan sonra zaten Barcelona can gelmeye başlayacaktır. Barça'nın en dip seviyesi kırk T L olarak şu anda gözüküyor öncesini saymazsak. kırk T L kadar düşer mi? Çok fazla sanmıyorum. Şöyle sanmıyorum arkadaşlar. iki altmış üçe kadar bir gerçekten yolu var. iki altmışlara kadar, iki altmış üçlere kadar inerse çok güzel bir alım fırsatı olur ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani buradan çıkacak olan karar çok fazla tokeni etkileyecektir. O yüzden riske girmeye gerek var mı bilemiyorum. Paris tarafında ise öyle bir grafik var ki zaten buradaki desteği biliyorsunuz arkadaşlar. Bu destekte tutunup ardından ikili dibi çakıp yoluna devam etmesi zaten bekliyorduk ama maalesef kırdı ve daha da aşağı düşmeye başladı. Ve şu anda oluşan grafikte tam anlamıyla bu şekilde. Normalde bu üçgeni yukarı doğru kırmasını beklersin otomatik olarak ama arkadaşlar teknik çok fazla Bu sezon işe yaramadığını görmüş olduk. Şu anda destek bölümündeyiz. O yüzden biraz da Paris tarafı tutunuyor kendi kendine. Bu kısımdan gelen bir destek var arkadaşlar. Fakat mum kapanış bazında bakarsan şu an onun da altında olduğumuzu görüyoruz. Yani şu anda Paris tarafı da çok verimli gözükmüyor. Sadece Paris ve Barça hakkında konuştum. Diğer fan tokenler hakkında fikrin yok mu veya bu sezon neler olacak diye soruyorsunuz. Farkındayım arkadaşlar. Birazdan onlara da geleceğiz ama, ama biraz sizlerle konuşmam gerekiyor. Bakın sadece fan token olayı gibi bakmayın bu sezon arkadaşlar. Bu sezon o kadar kötüydü ki yani altcoin'ler düşüyor, dip yapıyor, bir daha düşüyor, bir daha dip yapıyor. Bitcoin'in dibini vurmak için zaten mahvolduk, bir şekilde yaptık ama mahvolduk, çok zor oldu. Amerika faiz artırıyor, enflasyonu geriye çekmeye çalışıyor. Piyasadaki dolarları kendi kasasına indirip enflasyonu yok etmeye çalışıyor. Böyle bir ortamda para kazanmak çok çok zordur arkadaşlar. Ne kadar çok bilgili olursanız olun fark etmez. Sonuç olarak yükselmeyen bir piyasada çok kolay para kazanamazsın. Çünkü yükselmediğini görüyorsun. Yani para kolayına olmuyor. Sadece bu sezonlarda kendini daha çok geliştirebiliyorsun ve kendine çok şey katabiliyorsun. İyi yerlerden almaya çalışıyorsun. Fiyat bazlı bakmaya çalışıyorsun ve şu anda mesela Paris'e bakınca da artık yüz T L ve altı Paris için ucuz olmayacaktır futbolcular gittiği için. Mesela, mesela biz bunu Paris şampiyon olmadan önce de kullandık. Yani yüz T L ve altı bedava lafı bu sezon ortadan kalkacak diye anlattık arkadaşlar ve şu anda aktif hale geldi çünkü Paris tarafı şampiyon arkadaşlar. Bakın kazanamayan varsa zaten üç tane fan tokenden çok fazla kazanamadı. O da Paris, Barça ve Trabzonspor arkadaşlar. Trabzonspor en azından düşmüyor. yirmi T L ve altı alıyorsun. Hiçbir türlü çok fazla zarara girmeden sezonu zaten kapatıyorsun ve bir şekilde de ufak ufak iğneler atıyor ki zaten geçen O K X'te mesela kendisi yirmi sekiz T L'ye kadar bir iğne attı. Yani Trabzon da verdi aslında, sadece emiri olanlar kazandı arkadaşlar. Emiri olanlar buradan satabiliyor bu arada, haberiniz olsun. Yani doğru borsa kullanmanın önemini buradan bir kere daha görmüş olduk arkadaşlar. Mesela Paribu'da böyle bir şey olmadı. Ben Paribu'da kullanmıyorum. Zaten tavsiye de etmiyorum. Dolandırıcının teki, bunları hala da söylemeye devam edeceğim ben bunu. Çünkü Trabzonspor'un şampiyon olduğu sene ben Trabzonspor'a otuz T L emir girmiştim. otuz nokta sıfır birden dönüp kendisi yüz yirmi T L'ye kadar çıkmıştı ve o günden sonra zaten ben Paribu'ya karşıyım. Hacim olsa bile senin emrini almıyor. Manipülasyonlar çok fazla. Peki ne kullanıyorsun? Gate nokta i o kullanıyorum şu anda. O K X borsası kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten diğer borsaların burada linki var. M E X C borsasını kullanıyoruz. Yani bunlar en azından Paribu'dan daha iyi olduğunu bu sezon tekrar görmüş olduk. Arkadaşınızdan bir yerden referans bulun, bulamıyorsunuz zaten ben size burada videoların altında sunuyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmından zaten bulabiliyorsunuz. Yani bu sezon borsa seçmenin bile ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. Peki bundan sonra ne yapmamız lazım? Arkadaşlar olayımız çok basit. Dip fiyat olan fan tokenleri almaya başlayacağız. Peki aldıktan sonra neyi bekleyeceğiz? Tabii ki transfer sezonunu beklemeye başlayacağız. Yani Temmuz'un ortasından Ağustos'un sonuna kadar ufak bir fiyatlanma başlıyor. Çok fazla büyük olmayabilir çünkü piyasa çok durağan arkadaşlar. Bu çok fazla büyük olmayabilir ama sonuç olarak bir fiyatlanma bekleyebiliriz diye görüyorum. Normalde ligler bitmeden fan tokenler daha fazla yükseliyordu ama şu an bu olmuyor gibi gözüküyor maalesef. Çünkü para kalmadı piyasada arkadaşlar. Hacim dönmüyor.
Yani planımız çok basit. Alım bölgesine geleni alıyoruz. Ağustos ayı gibi Temmuz ortasından sonra yani satmaya başlıyoruz yavaştan. Tekrardan aynı plan devreye soktuk zaten. Telegram'a sizleri bekliyorum. Aşağıda linklerden bulabilirsiniz. Şimdi gelin grafik bazlı gidelim biraz da. Bitcoin tarafında düşen bir trend var kendisinde. Ee, çıktığı zaman zaten çok daha pozitife dönmeye başladı ama şu an hala sıkıntı teşkil ediyor. C Z'ye bakıyorsun, sürekli olarak destek bölümünde kendisi ve şöyle de bir olay var C Z tarafında arkadaşlar. Buradan tekrar döndürebilirsek C Z tarafını o zaman işte kafasını kaldırabilir ama ama tehlikeli formasyonlara da yok değil gerçekten. Yani bu sezon gerçekten çok yorucuydu. Şu destek bölümünün kaybedilmesinden sonra, yani şöyle sıfır nokta sıfır dokuz yüz altmışların kaybedilmesinden sonra C Z'ye çok daha negatif bakmaya başlayabilirim arkadaşlar. Şu andan söylüyorum. üç günlüğü dibe kadar neredeyse değdi. Yavaştan dönmesi gerekiyor ki zaten Bitcoin de yavaştan dönmesi gerekiyor. İşte biz de o yüzden şunu bekliyoruz arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle beraber fanlar da dönecek. Herkesin ortak beklediği bir haber var. A B D borç limiti krizi çözülürse o zaman işte piyasaya can gelecektir zaten. Bakın City bu sezon güzeldi ama çok fazla gitmedi. Tekrar yaptığını yaptı. Gitti döndü. Gitti döndü. Bir daha gitti bir daha döndü. Şu an tekrar gitti bir daha aşağı döndü arkadaşlar. Şu anda kendisini Şampiyonlar Ligi maçı olduğu için fiyatını korumaya devam ediyor farkındaysanız. Yani çoktan bunun aşağı doğru ivmelenmesi gerekiyordu. Çünkü ligde şampiyon oldu ve tabii ki beklentisi kalmadı. Şu an sadece Şampiyonlar Ligi olduğu için City'nin fiyatı buralarda kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Maç günü yaklaştıkça fiyatlar biraz da yukarıya çıkabilir ama şu andan söylüyorum, maç bittikten sonra şampiyon olsun veya olmasın her türlü bu aşağı çakılacaktır. Şu andan bunun uyarısını sizlere yapıyorum. Alfin tarafı al kurumu zaten bu kısımlar bu çizginin aşağısına sarkarsa Alpine almayı düşünüyorum bu arada, haberiniz olsun. O G tarafı destek bölümündeyiz ama şu mumlara bakarsan satıcılı bir mum olduğunu görebiliyorsun. Destek kurumundayız, denemek isteyen varsa buyursun denesin diyeceğim ama zaten bayağı yukarı doğru tepki geldiğini görebiliyorsun. Yani dikkatli olmanız lazım arkadaşlar çünkü çok fazla çıktı bu zaten. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Atletico Madrid düşen bir trendi vardı. Bayağı fiyatlamalar bu sezon çok güzel bir şekilde yaptı. İşte bize bunlar para kazandırdı zaten bu sezon arkadaşlar. Şu kısma kadar düşerse, yani iki yirmi altılara kadar düşerse, hatta daha da aşağı sarkarsa bunu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Juventus'a bakıyorsun, düşen trendin altındayız artık. Destek bölümü iki nokta on altı seviyesi. Düşerse değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Hızlı hızlı gideceğim. Milan tarafı destek bölümünde zaten tepkiyi buradan aldı. iki on dokuzlar bunun tepki noktasıdır. E, gitmesi gereken seviye ise üç dolar olarak şu anda gözüküyor. üç dolara kadar tekrar giderse riskin azaltılması lazım veya bir kısmı elden çıkartılabilir diye düşünüyorum. Tabii ki grafik bazlı bunu söylüyorum. Roma'ya bakıyorsun, hala fiyatlanmak istediğini zaten burada anlaşılıyor ve kendisi bir boğa bayrağı oluşturuyor burada arkadaşlar. Tabii ki buna bakıp da gaza gelmenin mantığı yok çünkü gitti ve kendisi sağlam kaldı piyasaya rağmen. Her şey düşerken Roma çıkıyordu, yeşildi yani, onu size söyleyeyim. Alım konumu iki nokta otuzlar, hatta daha da aşağısı bile olur arkadaşlar. Bu alım konumları zamandan değişebilir bu arada. Yani, yani örnek veriyorum, piyasa kötüye gidiyor ve tabii ki şöyle olaylar da olabiliyor maalesef. O yüzden dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. O yüzden kesin bir şey şu anda bulunmuyor. Nereden satarız diye soranlar için tabii ki her attığı iğnede satılması lazım veya riskin azaltılması lazım. üç buçuklar çok makul bir satış alanı arkadaşlar Roma tarafında.
Porto'ya bakıyorsun, B ikide dip oluşturmaya çalışıyor kendisi. Destek bölümü bu kısımda tabii ki bu noktanın kırılmasıyla beraber çok fazla risk oluşacaktır ve kendisi bir buçuğa kadar gerileyebiliyor maalesef. Bunları şu an bulaşmayacağım. Bunlar tamamıyla Binance'in kaldıraçlı ürünleridir arkadaşlar. O yüzden çok fazla grafik işlemez. Bir anda tek bir atar geçer ve hiçbir şey anlamazsın. Çok fazla yorum yapmayacağım bunlar için. Bakın Lazio'da koskocaman bir düşen trend var gördüğünüz gibi. Tabii ki orta kısmına D D tepki almaya çalışıyor. Bir kere daha orta kısma kadar değerse, yani şöyle iki yirmilere kadar temas ederse tekrar tepki almaya başlar diye düşünüyorum. Ama onun haricinde son destek bölümü zaten bir nokta doksan altı, oraya kadar inerse bir kısımdan değerlendirebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu andan söyleyeyim onu. Evet, Paris şampiyon geçiyorsun. Manchester City şampiyon geçiyorsun. Napoli zaten şampiyon. Galatasaray şampiyonluğa doğru gidiyor ama hala garanti olmadığı için arkadaşlar kazandığı maçlar tabii ki fiyatlamayı etki edecektir ve fiyatını yukarı doğru taşıyacaktır. Kaybettiği maçlar ise tekrar fiyatını geriye çekecektir. Barça şampiyon fakat fakat olayı bambaşka olduğunu görebiliyorsun. Ve on Haziran'da da Manchester City ve Inter'in maçı var arkadaşlar. Bu maça kadar fiyatlamaları gelebilir ama ondan sonra zaten düşeceğini söylüyorum. Evet, Trabzonspor'a bakıyorsun, düşen bir trendi vardı. Yükseliş zaten bunda bekliyorduk ve çok sağlam bir şekilde iğne attı burada arkadaşlar. Şuraya bakarsan da şöyle yüzde ellilik bir yükseliş olduğunu görebiliyorsun. Değerlendirenler varsa tebrik ederim bu arada. Hala desteğin altındayız. Şöyle bir doların üzerinde kalmamız lazım. Aksi takdirde çarpa çarpa düşmeye devam ediyor maalesef. Tabii ki Trabzonspor'un olayı bambaşka arkadaşlar. Trabzonspor'u illa bir yerde verdiğini görebiliyorsun. Ufak da olsa bir yerde kazandırıp böyle düşmeye devam ediyor. Şu an burada kazandırdı, şu an düşmeye devam ediyor. bir doların üzerinde kalıcı bir Trabzonspor görürsek o zaman ona çok daha pozitif bakmaya zaten başlayacağız. Galatasaray Fantoken arkadaşlar uyarıyorum, hala uyarıyorum. Buradan bir uyarıyorum aslında. Burası benim için Galatasaray Fan Token'in de son bir noktaydı. Burada satan varsa tebrik ederim. Karınızı cebinize koyun. Daha da buna bulaşmayın arkadaşlar. Bırakın çıksın, insin, takılsın. Hiç fark etmez. Siz karınızı alın, daha da bir şey bulaşmayın. Çünkü bitiyor. Bir olay kalmayacak. Şampiyon olduktan sonra çökecektir bu zaten. Yani nereye kadar çökeceğinden ziyade ne zaman çıkmalıyız sorusu sormanız lazım arkadaşlar. Bunun da cevabı tabii ki maçlara göre değişiyor. Yani kazandığı maçlara göre şampiyonluk ihtimali artmasına göre değişiyor. Şampiyon olduğu an çakılacak bir üründen bahsediyoruz. Ve gördüğünüz gibi şuradaki desteğin altındayız arkadaşlar. Sert bir mum geldi. Bakın burada sert bir kırılım geldi. Toparlanması, retesti geldi. Bu saatten sonra geriye doğru düşebilir. Hatta şu noktaya kadar bile geriye çekilebilir. Dikkatli olun. Tekrar tekrar uyarıyorum sizleri. Inter Milan'a bakıyorsun, trendi var, bu şekilde çarpa çarpa düşmeye devam ediyor kendisi. Tabii ki beklenti bunda var ama hala söylüyorum fiyatlamalar çok fazla gelmeyebilir arkadaşlar. Şu anda fiyat buradaysa tabii ki Şampiyonlar Ligi'nden kaynaklı olarak burada, yoksa çoktan biz Inter'i buralarda görmeye başlamıştık bile. Evet, Arsenal tarafında beklentimi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. sıfır dokuzun bile aşağısına inmesini bekliyorum aslında ki zaten bu şu anda gerçekleştiğini görebiliyorsun. Çünkü hiçbir beklentisi yok, hiçbir olay kalmadı. Bundan daha bir şey de beklenmez. Şimdi, şimdi gelelim kapanış konuşmasına. Arkadaşlar farkındayım, bu sezon çok fazla kazanan oldu, çok fazla kaybeden de oldu aslında. Altcoin'lere nazaran daha az kaybeden oldu. O yüzden bu sezonu başarıyla tamamladığımızı zaten düşünüyorum. Bu saatten sonraki planları sizleri bekliyorum eğer dahil olmayanlar varsa. Gördük ki piyasa hareketsiz kalsa bile fan tokenler illa sezon boyunca bir kere de olsa veriyor arkadaşlar ve bunlar genellikle çoğunluğunda olmaya başlıyor. Niye fan token, niye başka bir şey değil? Çünkü arkadaşlar fan tokenler senede bir kere Veriyor zaten, o ayrı bir nokta. Bir de sayıları kısıtlı, yani on beş yirmi tane var örnek veriyorum ve bunların içerisinde iki kat bulmaya çalışıyorsun. Bu gayet basittir ama altcoin'ler içerisinden bulamazsın çünkü çok fazla var. Şimdi yükselenler kısmında yeşil bir tane altcoin görüyor herkes, işte yüzde dört yüz yazıyor ona. Shiba'yı mesela görüyor. Adam diyor ki aa işte altcoin'ler çok kazandırıyor. Aslında öyle olmuyor. bir milyon tane altcoin içerisinde Shiba'yı bulmak çok zordur ama on beş yirmi tane fan token içerisinde yükseleni bulmak çok daha kolaydır. İşte mantık budur. O yüzden biz bunlar için kripto dünyasının en risksiz yatırımı olarak bakıyoruz aslında ve zaten bu sezon bunu sizlerle beraber kanıtladık. Kazanamadıysan üzülme, zarardaysan üzülme. Yakın tarihte bir olayımız daha var. Bunları da değerlendirirsin zaten, kendini toparlarsın. Güzel bir plan yap kendine, güzel para yönetimi yapmanı istiyorum senden. İyi bir portföy yönetmeni istiyorum senden. Yapabilirsin çünkü zaten beraberiz. Telegram'ı zaten sizleri bekliyorum arkadaşlar. Borsanızı da güzel seçtikten sonra önünüzde hiçbir engel kalmayacaktır arkadaşlar. Tekrardan kendinize çok çok iyi bakın. Bu aralar daha sık video atmaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Tekrardan sağ olun, var olun. Hoşça kalın arkadaşlar.